Uzun yıllar siyasette soluklu mücadele ederek yürümüş ve bizleri İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin her yerinde başarılı temsil etmiş çok kıymetli büyüğümüz, ordumuzun gururu, ordu sevdalısı, AK Parti Başkan Vekili, Genel Başkan Vekili, Profesör Doktor Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi, kuvvetli alkışlarla kürsüye davet ediyorum, buyursunlar.
Hoş geldiniz efendim. Sen de böyle dur. Evet, bu hanımefendiye de bir alkış istiyoruz. Lütfen. Değerli hemşerilerim, saygıdeğer hanımefendiler, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum.
Arkadaşları da ben hemen sahnenin oraya almak istiyorum sahneye. Yine AK Parti Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Mustafa Amarat aramızdalar. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet. Sayın Hocam, Sabri Bey'in plaketini de sizin takdim etmenizi istirham edeceğiz. Ardından sizi alacağız efendim. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, değerli siyaset büyüğümüze kuvvetli bir alkış.
Çok güzel bir fındık kız var. Ne güzel olmuşsun sen böyle.
Teşekkürler.
Adını öğrenelim.
Ezgi.
Ezgi.
Evet.
Bu senin fikrin miydi yoksa?
Biz onu aslında internette bamya kız olarak gördük. Ordular Günü içinde dayım fındık kız yaptı beni.
Ama çok güzel olmuşsun. Herhalde bu Ordu günlerinin en çok ilgi çekeni sen olmuşsundur.
Galiba.
Öyle oldun mu? Gezdin mi burada standları?
Bayağı gezdim, herkese fotoğraf çekindim neredeyse.
Ha, çok güzel. Bak bu gerçekten çok güzel. Şöyle dön istersen. Böyle kameraman abi seni güzelce çeksin. Seneye tabii daha donanımlı bir fındıkla seni bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Hadi.
Şöyle alalım.
Kız getirdin.
Evet.
Zor, meşakkatli bir iş. Nasıl geçiyor? Önce senden bilgileri alalım.
Valla cumartesi pazar çok yoğun geçiyor. Memnunuz. İnşallah böyle devam eder. Bize fındığın önemini belirtmek için böyle bir konsept yaptık.
Evet, Sametciğim, şöyle bir alalım.
İnşallah.
Evet, Fındık Kız alanda geziyor.
Evet.
Üşenmedik mi? Nereden böyle bir fikir çıktı ortaya?
Ya fındığın önemini aslında göstermek için, ilgi çekmek için böyle bir şey yaptık. İnşallah başarılı olmuşuzdur.
Evet, şimdi fındığın önemini vurguluyoruz ama kızımızdan da bilgiler alalım. Seni tanıyalım Fındık Kız.
Benim adım Ezgi, 10 yaşındayım, 5. sınıfa gidiyorum. Aslında biz bunu internetten bamya kız olarak gördük. Ordular Günü içinde fındık kız yaptık.
Evet. Şöyle arkadaşlar resim alıyorlar herhalde ki ben hayran kaldım. Bayıldım bayıldım derler ya, gerçekten her yer fındık olmuş. Seni bu duyarlılığından dolayı aileni canı gönülden kutluyorum. Karadeniz'imizin stratejik ürünü olan fındığı da yansıtıyoruz.
Aynen.
Kutluyoruz sizleri. Fındık Kız, söylemek istediklerin var mı? Başka bir ilave edeceklerin. Aslında sende gelecek nesle aktarılacak çok şeyler var. Belki de büyüdüğü zaman ben fındığı da buralarda aktardım diyebilecek, söyleyecek çok şeylerim var. Daha bilgileri de alalım senden. Söyleyeceklerim vardır.
Ben bir keresinde dayım beni itfaiye şeyine götürmüştü, itfaiye arabalarının olduğu yere. Orada da kısa bir konuşma yapmıştım. O zaman da bir tane habere çıkmıştım kısa bir şeyde. O vardı. Ondan sonra şimdi ikinci oluyor bu da. Yani.
Okulda da etkinliklere katılıyorsun. Hiç boş yok değil mi? Kendini geliştiren daima başarıya ulaşır diyoruz. Fındık Kız, şöyle el sallayalım. Fındığımıza sahip çıkalım diyelim değil mi?
Hı hı. Fındığımıza sahip çıkalım.
Biraz yüksek sesle fındığımıza sahip çıkalım.
Fındığımıza sahip çıkalım.
Yetkililere de yine duyardık, ulaştırdık. Ümit Bey, teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir proje. Bu bile bize yetiyor, artıyor.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkesin elini taşın altına koyması lazım. İnşallah Ordu fındığımızı dünyaya tanıtacağız. Başarılı olacağız.
Evet Sametciğim, şöyle fındık kızımızla bize bir resim alıyorlar. Senden de rica edelim. Bu anı da ölümsüzleştirelim fındık kızımızla. Resimler alalım. Evet. Son bir veda edelim. Aybastı'ya, Ordu'ya da selam gönderelim, olur mu?
Olur. Herkese selam gönderiyorum. Anneme buradan sevgilerimi yolluyorum.
Peki, herkese selamımızı ilettik. Evet, teşekkür ediyoruz. Alanda geziyorlar. Fındığı tanıtmaya devam ediyorlar. Kara çocuk geldi.
He.
Gel. Seni tanıyalım.
Berat.
Berat, nerelisin sen?
İsmim Berat. He. Orada bastı.
Aybastılısın.
Hı.
Babayla beraber geldin, ailece geldin.
Evet.
Perşembe Yaylası'nda havalar nasılmış? Aldın mı bilgileri?
Almadım.
Almadın mı?
Ya iyi, sıcak.
Ama orada baban çok balık tut.